Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size davul çalmayı göstereceğim. Yani ben de daha yeni öğrendim. Bir şey öğrendiğimi göstereceğim size. Böyle biraz davul benden büyük gözüküyor. Ben böyle çubuk daha yeni aldım. Akşam aldım motoru. Ay motor diyorum. Çubuk da böyle. Şimdilik çubukta tokmak buldum. Şimdi size bir şey göstereceğim. İlk önce yapayım, sonra ders ders göstereceğim. Şimdi yapıyoruz. Biraz kendinize göre yapın, davulu daha rahat çalırsınız. Başlıyoruz. Bir, iki, üç. Böyle gibi arkadaşlar. Şimdi nasıl çaldığımı göstereyim. İlk başta ben de öğrenirken kafam karıştı ama sonradan insan yapıyor. Arkadaşlar işte bak. İki yere aynı anda vuruyorsunuz. Böyle. Sonra böyle yapıyoruz bak. Bunu da ikiniz, ikiniz de aynı anda vuruyorsunuz. dört beşe kadar sayıyorsunuz bak. Dur şimdi. Benim de kafam karıştı. Ve aynı anda tabii. Böyle bakın. Buraya vuruyoruz. Böyle. Şimdi bir göstereyim. Aynı anda. Çift. Çift çift yapıyoruz yani. İki kere buraya yapıyoruz. İki kere buraya. Evet arkadaşlar böyle. Daha arkadaşlar öğrendiğimde size de vereceğim. İnşallah bir öğrenirsiniz. İnşallah güzel çalmışımdır. Görüşürüz. Hepinize görüşürüz.